Güvenli alışverişin adresinde alışveriş keyfi tüm hızıyla devam ediyor. Özel bir fırsatla karşınızdayız. Infinity E yetmiş bir cep telefonumuz ekranlarımızda. Artık cep telefonlarından beklentilerimiz oldukça yüksek. Yıllarca kullanalım istiyoruz. Bütçemize hitap etsin istiyoruz. Teknolojiyi de bize son sistemde sunsun diye bekliyoruz, değil mi? E yetmiş birde hepsini bir arada bulabilmeniz mümkün. Teknolojinin son özelliklerine sahip bir cep telefonuyla karşı karşıyasınız. Infinity yüzde yüz Türk malı. Yerli malı diyoruz, yurdumuzun malı diyoruz. Paramızı dışarıya atmıyoruz. Efendim Infinity kalitesinde neler var? Önce buna bir göz atıp yakından inceleyeceğiz. Fiyat dikkatinizi çekmiştir. Şu anda da ekranlarda görmüş olduğunuz üzere yüzde elli altı, şaka değil gerçek, yüzde elli altı indirimle birlikte geliyor. üç yüz doksan T L perakende fiyatıyla karşılaşabilirsiniz. TunaShopping farkı ile birlikte sadece yüz altmış yedi T L'den ürüne sahip olabileceksiniz. Cep telefonu deyip geçmiyoruz. O bir müzik çalar, o bir F M radyo, o bir fotoğraf makinesi, o bir ses kayıt cihazı. Aynı zamanda telesekreterimiz, takvimimiz, ajandamız içerisinde yok, yok. beş yüz telefon rehber hafızasına sahip. Telefon numaralarımızı kaydediyoruz. Özel günleri, önemli günleri kaydedebiliyoruz. Bu özelliklerle birlikte altını çizerek ifade etmek istediğim önemli bir detay daha var. Cep telefonlarında sağlamlık çok önemli. Biraz toplum olarak arada böyle sakarlıklarımız olabiliyor, değil mi? Şöyle bir aceleyle koştururken cep telefonumuzu elimizden düşürebiliyoruz. Dolayısıyla kasanın darbe almaması açısından Infinity bize o kadar güzel bir kaliteyle geliyor ki titanyum kasa özelliğine sahip. Kolay kolay çizilmeyecek, kolay kolay deforme olmayacak. Elinizden düşürseniz dahi acaba cep telefonum hasar gördü mü diye düşünmeyeceksiniz. Kullanımı oldukça rahat, oldukça kolay ve pratik bir cep telefonu. Yakından detaylarıyla inceleyeceğiz. sekiz gigabayt dahili hafıza kartı ile kapasiteyi arttırabiliyorsunuz. Bu ne demek? Çok daha fazla müzik, çok daha fazla fotoğraf, çok daha fazla ses kaydı demek. Ki düşünürsek seyahatte, yolculukta, metropolde yaşayanlar, İstanbul gibi büyük şehirlerde yaşayanlar işe giderken otobüste, minibüste, takside müzik dinlemeyi seviyoruz, değil mi? Kulaklığımızı takıyoruz. Biraz da böyle sabah mahmurluğunu üzerimizden atmak amacıyla telefonumuzu bir M P üç çalar olarak kullanıyoruz. Dolayısıyla cep telefonundan beklentilerimiz yüksek. E yetmiş bir bizlere diyor ki harika bir ürün sizler için gönderiyoruz. Üstelik TunaShopping T V farkı ile birlikte en özel fiyattan sizler için geliyor. İki renk seçeneğiniz var.
Beyaz ve siyah diyorum. Ben hemen şöyle bir beyaz rengi elime alıyorum ve şöyle yakından detaylarıyla birlikte inceleyeceğiz. Telefonumuzda çift sim kart özelliğini görüyoruz. Aynı anda aktif olarak iki sim kartı kullanabileceğiz. Dilerseniz farklı operatörlerin kampanyaları için değerlendirebilir. İki özel hattınızı ya da iş ve özel hattınızı bir arada kullanabilirsiniz. Tuş kilidini açmamız çok kolay. Sağ üst tuşla birlikte hemen kare tuşuna birlikte bastığımız anda tuş takımını aktif hale getiriyoruz. Menüyü iki türlü kullanabilirsiniz. Orta hareket tuşuyla hemen şöyle menüyü renkli ve grafik ekran olarak görüntülememiz mümkün. Ayrıca direkt olarak hemen ana ekrandaki menü tuşuyla birlikte listeleme şeklinde menüyü görüntüleyebilmemiz mümkün. Telefon rehberiyle başlıyoruz. Ayarlar, çoklu ortam, dosya yöneticisi, eğlence ve oyunlar, kullanıcı seçenekleri, ajanda, diğer seçenekler. Bu arada oyunlar demişken telefonumuzun G P S desteği sayesinde telefonumuzla internete de rahatlıkla bağlanabiliyor olacağız. Ve bizler için internet artık bir vazgeçilmez. Dolayısıyla nereye gidersek gidelim herhangi bir e, internet ağına bağlanmak için cep telefonumuza ihtiyaç duyuyoruz. Grafikli ekranı biraz daha kullanmayı sevenlerdenim. Biraz daha eğlenceli, biraz daha renkli olmasından kaynaklanıyor olsa gerek. Hemen şöyle geri geliyorum ve orta tuşla birlikte bu güzel menüye giriş yapıyorum. Türk malı olduğunu unutmuyoruz. Altını çizerek bir kez daha ifade etmek istiyorum. Rehberimiz, telefon rehberi sonrasında çağrı merkezimiz, yaptığımız arama geçmişlerini saat ve dakika bazında inceleyebiliyor olacağız. Kaçta aramıştım, kaçta aranmıştım? Bunlar bazen önemli detaylar arasında olabiliyor. Dosya yöneticisi. Şimdi sekiz gigabayt desteklediğini söylemiştik. Şurada bir dilim görüyoruz grafik şeklinde. Telefonumuzun kapasitesinin ne kadarını kullanıyoruz, ne kadar boşluğumuz var. Bluetooth desteği kullanarak veri aktarımı yapmak istediğimizde aktarımlarımız bazen yarım kalabiliyor. Niye? Kapasitemizde yer olmadığından dolayı. Dolayısıyla bizler o kapasiteyi genişletebilmek adına cep telefonumuzdaki verileri U S B kablo desteğiyle bilgisayarımıza aktaracağız. Telefonumuzdaki verileri silip yeni veriler yükleyebileceğiz. Gerçi silmeye pek ihtiyaç duymayacaksınız. Çünkü sekiz gigabayt hafıza kartı desteğiyle sınırsız fotoğraf, video, ses kaydı kaydedebiliyor olacaksınız. Dosya yöneticisi sonrasında çoklu ortama giriş yapıyoruz. En eğlenceli kısımlardan birisi kamera kalitesi bizler için önemli. iki megapiksel görüntü kalitesi. iki megapiksel deyince görüntü kalitesi biraz sanki hani düşük mü falan diye bir düşünme e, tarzınız olmasın lütfen. Burada önemli bir detay var. Cep telefonlarında lens kalitesi oldukça önemli. Oldukça kaliteli bir lens tercih edilmiş. Dolayısıyla iki megapiksel yazılımla birlikte karşımıza çıkan kamera daha çok üç nokta iki megapiksel kalitesinde bizlere görüntü veriyor. Şöyle kameramızı tuttuğumuzda bir görüntü almak istediğimde şöyle tutar, tutarsam eğer bakar mısınız ne kadar net Ne kadar güzel. Yakınlaştırarak ya da uzaklaştırarak kullanabilme şansına sahibim. En güzel anlarınızı artık görüntüleyebiliyor olacaksınız. Fotoğraf çekmek artık sadece özel günlere mahsus değil. E, biliyorsunuz günlük hayatımızda da artık çok fazla fotoğraf çekiyor olduk. Sosyal paylaşım siteleri sağ olsun. Resim görüntülüyoruz, video kaydediyoruz. Yine e, en eğlenceli kısımlardan birisi artık sosyal platformlarda kaydettiğiniz videoları da paylaşma şansımız var. U S B kablo desteğiyle bilgisayarınıza görüntülerinizi anında aktarabiliyor olacaksınız. Devam edelim. Görüntülerimizi aynı zamanda telefonumuzun ekranından da izleme şansına sahibiz. Ses kaydedici. Ee, ben bu kısmı çok seviyorum. Böyle şarkı söylemeyi seviyorsanız, bir konsere gittiyseniz, e, bir ortama, böyle eğlenceli bir ortama gittiyseniz ses kayıtla birlikte e, bu güzel anlarınızı da ölümsüzleştirebilme şansına sahipsiniz. Cep telefonu deyip geçmiyoruz değil mi? Sadece bir alo değil, onun dışında çok daha fazla özelliğe sahip. Ayarlar bölümünden çift sim kart ayarlarını görüyoruz ki tek hatla kullanabilme şansımız da var. İki hat takıyorum, birini akşamları kapatıyorum, diğer hattımı kullanıyorum. İş hattımdan gece aranmak istemiyorum değil mi? Telefon ayarlarımız var, saat ve tarih ayarımız bulunuyor. Telefonumuzu kendimize göre kişiselleştirebileceğimiz özellikler dikkatimizi çekiyor. Saat tarihi ayarımız, açma kapama planlayıcımız, sesli veya sessiz olarak kullanabilirsiniz. Türkçe dışında farklı dil seçenekleriyle kullanabilme şansınız var. Çoklu girişlerimiz var. Yazı karakterlerinde değişiklikler yapabiliyoruz. Ekran karakteristik özellikleriyle birlikte yine ekranımızın duvar kağıdını değiştirebiliyoruz. Ekran koruyucu kullanabiliyoruz. Burada şarjınızın azalması durumlarında bu tarz e, ayarları kapatırsanız telefonunuzun şarjı çok daha uzun ömürlü olacaktır. Ayrıca lityum iyon batarya kullanılmış olması şarj süresini etkilemiyor biliyorsunuz. Ne yapıyoruz? Şarja takıyoruz cep telefonumuzu ve dolmadan çıkartabiliyoruz. Batarya bundan kesinlikle ve kesinlikle zarar görmüyor. Eski bataryalara nazaran lityum iyon bataryalar bizler için çok daha kullanışlı. Özellikler bitmedi. Güvenlik ayarları ile birlikte cep telefonumuzu kilitliyoruz. Şifrelerinde değişiklik yapabiliyoruz. Pin kodlarımızı veya telefonumuzun güvenlik kodunu değiştirebiliyoruz. Fabrika ayarları. Telefonunuzu çok fazla kurcalar ve eski ayarlarına geri dönmek isterseniz eğer fabrika ayarlarını kullanarak telefonunuzu ilk aldığınız hale geri döndürebilme şansınız var. Web hizmetleri G P R S desteği olduğunu söylemiştik. Ajandamız var. Özel ve önemli günler hatırlatılmalı. Bazen günlük hayatın böyle koşuşturmacasına kapılıp doğum günlerini, evlilik yıl dönümlerini unutabiliyoruz. Özellikle beyler evlilik yıl dönümlerinizi ve doğum günlerini kaydetmeyi unutmayın. Bu bizim için önemli bir hatırlatıcı. Sonrasında takvimimiz, yapılacaklar listemiz, dünya saatlerimiz var.
Ben bir ülkeyi aramak istediğimde, farklı bir ülkeyi aramak istediğimde dünya saatleriyle birlikte arayacağım ülkedeki saati rahatlıkla görüntüleyebilme imkanına sahibim. Bitmiyor tabii ki. Kullanım seçenekleriyle birlikte hem polifonik zil sesleri hem de M P üç zil sesi seçeneğiyle birlikte telefonuma yüklemiş olduğum zil seslerini aynı zamanda telefonumun zil sesi olarak kullanabiliyor olacağım. Yani en sevdiğim şarkı benim telefonuma zil sesi olabilecek. Sonrasında eğlence ve oyunlar, oyun merkezine bağlanıyoruz. Tabii canımız sıkıldığında televizyonun karşısında otururken falan böyle ne yapalım ne edelim, elimizde telefonumuz, mutlaka biraz oyun oynayarak vakit geçiriyoruz. Hepimizin yaptığı bir şey değil mi? üç yüz doksan T L ve üzerinde perakende fiyatlarıyla dışarıda karşınıza çıkıyorken güvenli alışverişin adresinde sadece ve sadece yüz altmış yedi T L'ye yüzde elli altı indirimle sahip olacaksınız. Üstelik bütçenize hitap eden özel ödeme ve taksit seçenekleriyle birlikte geliyor. Fırsat bu kadarla kalmıyor. Infinity E yetmiş bir yanında hediyesiyle birlikte geliyor. Ürünümüze sahip olan sevgili izleyicilerimize yanında özel bir fırsat, özel bir hediye gönderiyoruz. Dünyada efendim yapılan güzel bir yarışmada, en iyi oyuncak yarışmasında ikincilik ödülünü alan bir ürünümüz var karşınızda. Beraberinde hediye olarak gelecek Labirent Puzzle Zeka Oyunu. Dailoring Alman markası, Alman ürünü, piyasa değeri yirmi T L ama biz Infinity E yetmiş bir ile birlikte sizlere o hediye olarak göndereceğiz. Halkamızı yerleştirdikten sonra çıkarmak için zeka gerektiren hareketlerle birlikte yönlendirerek tekrar halkayı yerinden çıkarmaya çalışacaksınız. Oldukça eğlenceli, oldukça keyifli. Biz burada denedik. Eğlencenin efendim en güzelini yaşadık. Sizler de bunu yaşayacaksınız. Infinity E yetmiş bir ile birlikte kapınıza kadar gelecek bu fırsatı kaçırmayın.